Verin sırtıma ama güzel tutun. Sizden rica ediyorum.
Şey gibi keselim.
İki.
Omuzda olmaz daha ağır.
Ağır ağır ağır. Gel bana çık bak. Hadi yavrum hadi. Hadi. Ramazan mısın?
Yok la dur la.
Gel gel. Sen bize. Nereden sen yürür, bu yürümüyor.
Yo den, yo vur ne?
Hadi gel gel.
Ramazan ayı e, elhamdülillah güzel gidiyor. Hava daha havalar ısınmadı. İşlerimiz zor da olsa bu mübarek Ramazan ayında oruç tutmak Rabbim bize farz kılmış yani. Oruç tutmak zorundayız.
Rabbime şükürler olsun. Ramazan ayı hoş geldi, sefa geldi. Şu an çok güzel geçiyor. Ramazan ayında e, güzellikler yaşıyoruz şu an. İbadet, ibadetlerimizi yapıyoruz. E, e, iki yıldır teravih namazı kılamıyorduk. Çok şükür teravihlerimizi kılıyoruz. Rabbime binlerce şükürler olsun ki Ramazan ayı geldi, hoş geldi, sefa geldi.
on bir ayın sultanı geldi. Ramazan güzel gidiyor. İşlerimiz biraz yorucu. İşlerimiz biraz daha yorucu olmasa daha güzel gidecek de. Mutluyuz, huzurluyuz. Ee, Ramazan güzel gidiyor. Gayet iyi. Günde üç öğün yemek yerken şu bu an şu anda günde iki öğün yemek yiyoruz. Susuzluğumuz hissetmiyoruz. Havalar ısındıkça biraz daha zorluk çekeceğiz bu konuda.
O yine yerine koydum.